Merhaba, bugün sizlere bu videoda yani size oyuncaklarımı, minik oyuncaklarımı göstereceğim. Aslında bir sürü var burada. Neyse, başlayalım. Bir Barbie'nin köpeğine benzeyen ancak Barbie'nin köpeği olmayan bir köpek. Geçen günkü videodan çıkmıştı. Bu da geçen, bu da durun. Bunu geçen gün almıştık. Yok, geçen gün almamıştık. Geçen senelerde almıştık. Bunu da bir tane bunun türlerinde bir makarna vardı. Ben bunu şeylerinden almıştım. Amcam almıştı. Onlardan bir iki tane, 3-4 tane var. İkincisi, üçüncüsü, ondan sonra bir tane de mavi Memo vardı. Ancak onu geçen gün kuzenimin kardeşine vermiştim. Bir de bu var. Aslında bu şöyle değil. Şimdi size çıkarıp gösteriyorum. Bir dakika. Bu aslında şöyleydi. Bu böyleydi. Ben bunları birleştirince daha güzel oldu. Böyle de olmasını istediğim için. Geri takayım. Ve bu arada bir önceki videomda size bir şey çekmiştim ancak pek beğenmemişsiniz herhalde. Çok az görüntülenmiş. Bu yüzden lütfen emeğimin karşılığını verin. Mesela şu çok güzel. Çok güzel. Ve bunu altında kanatları vardı. Ben bunu kaybettim. Bir dakika. Acaba bu mu ya? Bir bakayım. Bir anda bu böyle olabilir sandım. Olmuyormuş. Keşke olsaydı. Bunu 3-4 senede kaybettim ben. Çünkü çıkarıyordum sürekli. Bu. Bunun bir tane dahası vardı. İkizi gibi. Şöyle.
Şimdilik ha evet, onu da kuzenime, ben bunu kuzenime vermiştim bir tanesini de. Şu. Şöyle bir kedi. Bunu geçen gün açık renklisini kaybettik. Bir aslan. Yani kaplan. İkisi de aynı şey gibi. Ha. Bu Memo'nun birincisi. İkincisini kuzenime verdim. Yine dinozorlar var. Ondan sonra bunlardan var. Yani şunlar. Bunlar. Aslında ben bunlar neden böyle bakıyor anlamadım. Bunlar aslında düz bakması gerekmiyor muydu? Ve bunun bu kaliteli değil çok ama güzel. Ben bunu seviyorum, kullanıyorum, oyun oynuyorum. Bir tanesi daha kaplan. İki renkli hayvan. İki renkli hayvan. Yeşil ikisi de. Bu yüzden iki renkli aynı hayvan yani. Ve bir dinozor. Dinozor. Ve bir yıldız, deniz yıldızı gibi bir şey. Ve sanki elime bir kuş, yani geçen gün bunun adını öğrenmiştim ancak unuttum. Şöyle bir kuş. Bu kuşu çok seviyorum. Bir tane mavi filmi vardı. Orada görmüştüm. Sonra oyuncaklarımdan bir tane daha. Ben bunu çok seviyorum. Oo, kurbağa. Bakın. Oo. Şöyle. Aa, arkadaşlar ben bunun mantığını anladım. Şimdi size hemen göstereyim. Bakın. Bu var ya. Bakın size şöyle.
Sonra böyle değil, böyle, böyle, böylece kurbağa gibi atlıyor. Yani bu benim çok güzel oldu. Ben bunu öğrendim. Bu geçen gün bir sene önce almıştık. Bundan 3 tane çıktı. Bir tanesinin kafasının altı gövdesi, kolları, bacakları kayboldu. Ondan sonra bunun farklı türü. Farklı türü çok güzel, tatlış. Bunun yavrusu sanki. Ondan sonra bir tane daha. Anne baba gibi. Böyle ve böyle. Ondan sonra şöyle olabiliyor bakın. Arkasından öne döndürdüm. Uuu, sihirbazım. <laughs> Tabii ki de öyle bir amacım yok. Şöyle arkasına şey var. Çevirince de o oluyor, o oluyor diye geçiyor. Bu. Bu çok tatlı. Bu gerçek bir köpeğe benziyor. Ama çok kızgın bir köpek. Karabaş sanki adını koymuşuz. Ya da Du. Bu çok güzel. Bu mükemmel. Bu mükemmel ötesi. Bir ayıcık. Ayıcık süt içiyor. Çok tatlı. Ondan sonra bu kalem gibi mesela ben bunu üzerine denemiştim. Şimdi size tekrar deneyeyim. Bakın. Görüyor musunuz? Yani böyle oluyor. Ve bunun da önü sanki çamaşır makinesi. Güzel. Bunu da beğendik. Bu da güzel. Bu mükemmel. Bu çok iyi. Ve bunun bir şeyi vardı. Ben onu bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra başka bundan bir tane daha var. Bu. Bunu biliyorsunuzdur. Geçen gün videoda gösterdim. Short videosu atmışım tamamladığım için. Bu böyle temizlik makinesi, sanki oje sürmesi. Bir deneyeceğim ne yapıyor diye. Bakın şöyle.
Duydunuz mu sesi? Temizlik yapıyor bu da. Bunun işi buymuş. Kuzu, kuzu çok tatlı, çok tatlış, tatlış. Ve havalı bir at. Havalı. Yürüyorum. Çok tatlı, güzel. Bu da Şirin Baba'dan kitapları anlatandı. Ben adını unuttum. 3 yıl önce falan izlemiştim en son. Sonra bu. Pirana bu. Pirana kesin. Yeşil değil miydi piranalar? Ben öyle hatırlıyorum. Ondan sonra şu bildiğin tarak. Şu bildiğiniz tarak. Aslında buraları renkliydi. Kala kala yok olmuşlar. Ah, size bunu göstermedim. Şimdi size bunu açayım. Şöyle. Hani var ya bu. Bu böyle mi? Bir dakika. Ya ben bunu bulamadım özelliğini. Ama bunun bir özelliği vardı size diyeyim. Batman ayakları olmayan çıkardım. Şunu geri takayım. Size temizliyor dediğim şeyin bir tane daha benzeri. Salama dediğim sosise benziyor kafası. Saçı herhalde. Tabak, tabak ve son tabaklar. Fedakarlar. Ve sarı tabak tek değil. Bir tane daha var. Ve Batman'in düşmanı yeşilli. Bakın. Size diyorum. Sincap. Huu. Videomuz 12 dakika falan olmuş. İyi. Şimdi çiçek. Jisoo'daki flower. Böyle. Ama küçük.
Güzel. Bu da güzel bir insan şeysi falan. Neyse. Bu fil. Ve tamam. Ondan sonra bu kedilerimin üstü. Sonra bu ayna. Bildiğiniz insan gösteriyor. Sizin arkanızda ne var? Bakın gösteriyor. Bakın ben kalp koymuşlar. Sonra bir araba. Bu böyle şöyle sürülüyor. Normal araba sesi çıkarmıyor ama bu kaykay şey.